Evet, Leyla'yı kucaklarına aldılar ve çok heyecanlı görünüyorlar. Ee, Sinem tabii yorgun e, ve büyük ihtimalle sezeryan bir doğum. E, hala şiş duruyor ve yürümesi de çok zor oluyor sezeryan doğumların. Öyle normal doğum gibi çıkamıyorsun. Çıkarken
Sinem, Sinem artık okey atmış gibi.
evet, bittim diyor yani.
Hadi bu kadar şey.
Ama çok zor bir şey değil mi herhalde?
Ne kadar arayla doğdu, doğurdu?
Ben normal doğum yaptım.
İki, üç yıl değil mi?
Vallahi iki yıl falan, evet.
Normal doğum herhalde zor.
Hayır, normal doğum zor tabii. <laughs> Sezaryanda bir şey yok ki, yatıyorsun.
Yani.
Tabii aynen zıt diye kesiyorlar.
Ameliyat yani. Kesiyorlar. Normal doğum zor. Ama sezaryanın da sonrası zor.
No, sezaryen, evet.
Kalkıp yürüyemiyorsun falan. Ee, şimdi bebek uyuyor diyor, sessiz olun diyor.
Evet.
Evet, çok tatlı. Ee, çünkü zaten yeni doğan bebekler bir on sekiz saat falan uyurlar. Yani ortalama.
Ha.
Onun üstüne çıktıkları oluyor.
Daha çok şiş yazık ya. Allah e, yani her zaman söylüyorum, bütün çocukları anneli babalı büyütsün ömür boyu.
İsteyene, evet.
E, Allah nazarlardan korusun, gözden korusun onları.
Bir de isteyene versin. Bakmayacağı, nankörlük olacağı, bilmem ne olacağı anne babaya vermesin.
Evet, evet.
İsteyen anne babaya versin.
Ve isteyen anne babaya hayırlı evlat nasip etsin.
Aynen.
Çok önemli.
Tabii ki.
Hayırlı anne baba, hayırlı evlat.
Veyahut da isteyene de hayırlısıyla da versin.
Tabii ki.
Öyle düşünüyorum ben şimdi
Evet.
Yani.
Leyla babasına benziyormuş.
kendimden.
Adı gibi siyah saçlı diyor. Nedense Leyla'yı öyle tasvir etti. Ee,
Biz öbürünü çok sevdik.
öyle öyle sevdik ama daha Leyla'yı
Ama daha bunu görmedik ki
Küfede küfe.
görmedik.
ya.
Evet biliyorum biliyorum.
He.
Küfedekini beğendik.
Küfedekini.
<laughs> Evet,
Küfedeki.
<laughs> Dün poşet diyordun, iyiydi.
ben ona e, poşet mi dedim? <laughs>
Pusete poşette de Arto ne kadar ilgili bu konularla öyle anlayın yani.
Ay yoksa yine mi yoksa yine mi kovulacağım buradan poşet dedim diye
Ama o küfedeki çok tatlı gerçekten. <laughs>
Ah.
acaba? Olabilir
<laughs>
Bıkmadın kovulmalarını diye.
mi? Olabilir.
Hayatım
Neyse artık
<laughs>
kovulanlar burada, burada, burada böyle buradan kovulanlar anla ki gerçekten bir halt yapmışlardır, o yüzden kovulmuşlardır.
yapacak bir şey.
<laughs> E sen çok başarılısın, gayet temiz bir seceren var, o yüzden niye kovulasın?
Canım benim.
<laughs> e, şöyle e, bence Kenan İmirzalıoğlu bir anket yapılsa evlenecek adamların listesinin birinci sırasına gelir.
Evlenecek adamların şeylerini sayar mısın bana?
Yüzde doksan dokuz. Evet.
Mesela özelliklerini.
Efendim?
Bir, senin listen.
Şahit olduktan sonra sanat camiasında Kenan e,
Hı. Öyle değil.
Yani
Evlenecek adamın özellikleri.
evlenecek adamın özellikleri karısını her şeyden önce tutacak, yukarıda başının üstünde tutacak. Merhametli olacak, vicdanlı olacak, hakkaniyetli olacak.
Evet. Hı. Adam olacak.
Ee, işte bunları olunca adam olmuş
yani işte.
Adam olacak.
oluyor zaten. Yani şimdi bir kadınla evleniyorsun, o el kızı sana gelmiş, senin soyadının altına girmiş, senin boyundurluğunun altına girmiş, sana güvenmiş, senin kanatlarının altına bir hayata gelmiş.
Hı. Orhan Gencebay'ı tarif ediyor diyor. Evet, evet, evet.
Başka anne babanın çocuğu. Yani şimdi sen onu o, o oradan o evden alıyorsun.
O özgür ağırlığı olacak değil mi?
Kendi evi çatı altına sokuyorsun. En fazla onu koruyacaksın. Bak aile demek şu işte, fotoğraftaki aile. Biz bir adam evlilikte buna vakıf olursa bu demek değildir ki annesini, babasını, akrabalarını unutsun.
E tabi ama onu da onu da unutmayacak tabii ki.
Sakın yanlış anlaşılmasın. Tabii ki.
Anasını babasını da unutmayacak.
O, o, o sakın yanlış anlamayın. Ama nasıl bizim annemiz, babamız ve biz bir aile ise, yani daha önce aileydiysek, şimdi de biz evlendikten sonra e, bizim aile olduğumuz e, gerçeğini İlk önce kendisi idrak edecek, sonra etrafındakilere saygıyla anlatacak. Dolayısıyla karısıyla ailesine, bakın evlilik en fazla Türkiye'de bu aile meseleleri yüzünden bitiyor. Ne acıdır ki insanlar kendi yüzlerinden ayrılmıyorlar.
Evlilik nasıl olmalı biliyor musun? Evlilik bir bayrak yarışı gibi olmalı.
Ondan ona, ondan ona.
Tabii ki.
Ama işte hangi aileden alıyorsan.
Yani gerisini geri orada kalıyor. Nasıl yarışmada da öyle. Bayrağı veriyorsun ve senin işin bitiyor, gidiyor. O bayrakla birlikte kimle yürüyorsa, koşuyorsa onunla koşmalı.
Ama işte çok ego ego olduğu zaman birilerinde o çocuğunun
İşte.
Aynen.
çocuğunun mutluluğundan daha çok kendi egosunu düşünüyor.
İşte biliyorum.
Yani benim çocuğum mesela diyor ki benim çocuğum çal bakayım piyanoyu diyor. Mesela piyano çalıyorsun diyor ki e benim kızım diyor işte diyor yani benim kızım yani ben yaptım. Ben, ben diyor sana dersleri aldırmasam sen nereden çalacaktın diyor mesela. Şimdi bu ego, bu annelik değil, babalık değil, her neyse. Şimdi burada bana göre bir erkeği karısını annesinden sonra değil mi? Annesi onu doğurmuş. E senin de karın anne oluyor oldu. Değil mi? Senin de bir evladın var artık. Dolayısıyla gelişmiş olan ülkelerde dünyada böyle bir şey kalmadı. Dünyada o kapıyı kapattığın zaman içeride kalan aile olduğu için dıştan gelen hiçbir sesi zaten dıştan ses gelmez. Hiç kimse kimsenin hayatına karışmaz.
Bence.
Doldurmaya çalışmaz.
Şimdi ben bunu bir ters takla attırayım mı?
Hırs attır.
Bir can.
Attır.
Attır.
Ters takla attırayım mı?
Attır hayatım.
Attır.
Attır. Ben yalnız amuda kalkıp köprüye düşerim.
Bir... <laughs>
<laughs> Haberin olsun.
Yok, tatlı bir şeyle seni e, kündeye getireceğim.
<laughs> Söyle hayatım, getir.
Noy Noy'la Tokyo. Senin yatağında yatıyor ama Mustafa Tohma onlar rahatsız olmasın ya da bir şey olsun diye sen git diyorsun aşağıda yat ya da bilmem ne oluyor.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet. Doğru.
Onlar da e, aslında bak Tohma mesela damat ve sen
On... Ama Mustafa'ya Mustafa'ya mesela benim annem Mustafa ile alakalı konuşamaz. Ee, anlatabiliyor muyum? Onlar benim evlatlarım.
Ama Tokyo konuşabilir.
Yani şöyle, benim çocuğum olmadı.
<laughs>
Ben her türlü travmamı, üzüntümü, her türlü eksikliğimi onda şey yaptım ve Noy Noy e, yarım akıllı, yani daha doğrusu benden başka kimseye e, alışmayan bir çocuk olduğu için ben e, beraber olduğum herkese söylüyorum.
yok ben zaten onları çocuğun olarak gördüğüm için.
Ben Noy Noy'a üstünüze işese de asla kızmayacağım. Ve Noy Noy nasıl istiyorsa ben öyle yaşamak zorundayım. Çünkü ben onu kendime evlat bildim ve bu, bu çocuk da sadece bana düşkün. Ben e, bunu kabul etti ama bu Tohma.
İşte böyle böyle anneler de var ya onu işte.
Şimdi, ama hayır anne.
Ne demek istediğimi anladın mı? Maalesef bazen o durumlar da var ya.
Anlıyorum. Ama bu e, tamam da bu köpek yani bu, bu şimdi evlenmiş gitmiş adam hala evin içerisine karışıyorsun. Onunla, veyahut da şöyle bir şey, sen sevmiyor olabilirsin. Ona saygı duyuyorum.
Ama respect diyor.
Ama sen sahibi herhalde saygı. Çünkü onun hayatı.
Tabii.
Sen bunu, ben şuna karşıyım. Bir anne bak bakacak benim oğluma bunun ne gibi bir zararı var?
Var mı zararı?
Ha, bence bu.
Yasaklı madde kullanıyor mu?
Bunun matematiğini yapması lazım.
Bunu düşünmüyor mu? Buna kö bu, bu bundan dolayı bir hani hırslanabilirsin ama sadece sen sevmiyorsun diye hırs haline getirip o, o bir ego.
O ego. Evet.
Ben, benim çocuğum senden ayrılacak. Benim çocuğum seninle beraber olacak. Bak ben sizi bak nasıl ayrı. Bak gördün mü? Bunu çocuğuna zararı o. Ne olacak? Ben giderim başkasına evlenirim. Senin çocuğunun artık bir çocuğu var. Şimdi gidecek.
Aslında burada söylenilen şey, Seren'in de hepimizin de söylediği şey, kötü örneklerden bahsediyoruz.
Tabii.
Yoksa iyi örnekleri yermiyoruz aslında.
Aa,
Evet.
Kötü olan, tabii ya benim benim rahmetli annem bütün kürklerini, tek taşlarını hepsini gelinine verdi.
pamuk gibi kayınvalideler var. Bak benim mesela, evet aynen. Annen evet.
Bilmem ne çantalarını.
İşte yani.
Biz ona alıyorduk, o ona veriyordu. Allah gani gani.
Onun oğlu kıymetli değil miydi? O da istemez.
Bak
Şimdi bir anne ömür boyu istiflemek istiyor çocuğunu.
yani.
Kız çocuğunu veriyor, başkasına hemen evlensin istiyor. Erkek çocuğunu istiflemek istiyor. Diyor ki sen gez diyor, evlenme diyor. Bu kadar <laughs> çirkin bir şey olamaz. Yani o yüzden de uzun lafın kısası bir erkek ailesine, yani gerçek şu anda çekirdek ailesine zarar getirecek, kendi eski ailesi olsa bile, eski derken onu hayata, bunun önünde durursa Türkiye'deki evlilikler gider. Bir de aldatma. Bir aile, bir aldatma. İki, başka bir sorun yok Türkiye'de.
Başka bir sorun yok Türkiye'de. Doğru doğru. Ya
Evet.
Kusura bakmayın.
geçim sıkıntısı falan bizim kadınlarımız zaten cefakardır.
Yok.
Yok.
Yani
Biz çuval taşırız,
Aynen öyle.
ben
biz taş taşırız, gene adamla adamı da taşırız ama öbür şahsiyetsizliğe karşıyız biz.
bir, bir de e, kadının sevgisi, hani bir laf var ya, kadının sevgisini e, yoklukta, adamın sevgisini de varlıkta göreceksin.
Varlıkta. Ay doğru, kesin öyle oluyor
Tabii.
Ve bizim ve bizim kadınımız yoklukta, bizim kadınımız yoklukta gerçekten cefakar.
biliyor musun? Direkt kapıya koyuyor.
Kendi çalışıyor ya.
Kesinlikle. Ama adamlar, adamlar terbiyesiz.
Kendi çalışıyor. Adamlar e, hazmedemiyor bazen parayı.
<laughs>
Adamlar terbiyesiz.
Öyle oluyor. Ama şimdi biz buraya niye geldik Kenan?
Gerçi biraz biraz artık kadınlarda da bir değişme oldu. Şu anda artık onu da siz takdir edersiniz.
O ama bir ahlaksız kadınlardan hiç bahsetmeyelim. Çünkü onlara ben bizden
Yani.
Evet.
birisi olarak görmüyorum. Ama e, erkekler, ben her bak mesela ayrıldığın zaman ayrıldığın zaman e, ben mesela hiçbir zaman gittiğine yanmıyorum yani.
İşte evet, o yüzden de hep kötü örnekler için konuşuyoruz.
Hı hı.
Yaptıklarıma yanıyorum.
Seren, bu yaşadıklarından dolayı mı sen zaman zaman kadın programı yapmak istiyorum, kadın programı istiyorum?
Evet mesela ben geçen seneden beri biliyorsun yayında her zaman diyorum ki ben bu sene artık son gideceğim diyorum.
Böyle şeyler söylüyorsun.
Yine ben burada oturmuş oluyorum. Çünkü kanal, kanalım sağ olsun beni e, iyi bir programcı olduğum için, kadınların yanında olduğum için ve sevildiğim için e, sekiz senedir aynı programı yapıyorum ve Türkiye'deki en fazla reytingi almış, yani ilk on sekize girmiş sabah programlarını yapan e, herhalde e, tek insanım diye düşünüyorum bugüne kadar.
Yani geçen yılda kadın programı yapmak istedim.
O yüzden de e, ben iyi bir programcı olduğumu düşünüyorum, hakkaniyetli olduğumu düşünüyorum. Kadın programında hep bu haksızlıklara uğrayan kadınlar için bir şeyler, o yüzden de bu magazin programında hep kadınları bize koruyan bir şeyler söylüyorum. Ve geçen sene de biliyorsunuz yayında da, da söyledim.
Bu sene son dedim ben <laughs> dedim hatta Bircan'la e, Arto önümüzdeki sene ben yokum dedim. Bunlar da benimle bu sene dalga geçtiler. Hani gelmeyecektin işte yine burada oturursun. Kanal çok seviyorum ben Beyaz T V. Bilal Özbilge'yi çok seviyorum. Kanalımı çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Harika bir sezon geçirdik.
Biz de.
iki sezon.
E, çok çok eğlendim.
Yani altını üstüne getirdik doğruluğumuzla. O yüzden de bana kal dedi mi Bilal? Ben de tabii ki boynum kıldan ince. Zaten gönlüm de bakın geçen sene şöyle bir şey
Bilal de dedi, Beyaz T V'de dedi,
Hepimiz,
söyleyeyim.
yöneticileri de dedi,
hepimiz ama.
Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize de.
yani herkes dedi.
Ee, geçen sene mesela Bülent Ersoy'la, Bülent Hanım da biliyor, bir programa e, istendim.
Yani.
Gitmedim.
Evet, evet. Hem de sezonda istendi.
Ee, bu sene eski partnerim Cengiz Semercioğlu'nun kardeşi Cem Semercioğlu tam yayın, sezon ortasına geldi. Seren işte şurada programa başlayalım ne olur sen ol. Ee, dedim ki çok mutluyum burada. Hani mutlu olduğum için ben benim için para pul falan o bu inanın e, ben özel hayatımda da
Evet, o zaman da öyle demiştin.
Evet, evet.
böyle.
Ben dedi, yani Bülent Ersoy evet çok seviyorum dedi ama ben kendime ifade edemem dedi.
Ve Bülent Hanım
Yani ben, benlik bir şey, ben o değilim dedi.
ben o değilim de. Yani oradaki e, konumda ben değilim.
Onu ben net hatırlıyorum biliyor musun?
Bu seneki programda da yine bir evlilikle alakalı bir program. Dedim ki yani ne olur beni affedin. Çünkü ben mutlu olduğum yerde para pul o bu hiç önemli değil benim için.
E şey gelin programı yine.
İşte bu sene yine gelen teklif.
Ha.
Yani ben televizyonun e, iyi bir e, yüzüyüm. O yüzden de bana teklif gelmesi oradan buradan çok aşikar. Benim de zaman zaman kadın programı yapmak istiyorum falan. Bilal'e dedim ki mesela bu sene ne olur Bilal hani bir kadın programı yapayım. Yani şu e, ayrılanları barıştırayım falan.
Ha siz yine Bilal'le yapacaktınız.
Yani e, evet.
Aslında isteğiniz o. Ama yine mi bırakmıyoruz?
Ondan sonra on,
<laughs> Yine mi gidemiyoruz?
Ya kısmet gider gitmez, ben giderim sen gidersin.
ondan sonra bilmiyorum yani.
Yani bu kimse için bir şey yok. Mühim olan saygı, sevgi, güzel çalışılmış olması.
Kesinlikle. Yani hani konusu geldi diye söylüyorum.
Evet, yok ben o yüzden sordum. Kadınlarla ilgili bu kadar e, program yapma isteğinin bu yaşanmışlıklarla alakası var mı dedim ama sürpriz bir telefonumuz var.
Yani
Evet bak Bülent Hanım.
Cevap hakkı doğdu Bilal'e.
<laughs> Ha Bülent.
ah, efendim yapımcımız, bizim pat, patronumuz.
<laughs> Sevgili yapımcımız Bilal Özbilge, yılların yapımcısı Bilal Özbilge. Bakalım biz bakalım ne söyleyecek bize. Gün, günaydın Bilal.
Günaydın.
Abi günaydın, ben sizi çok izlemiyorum gerçi ama yani e, ne bileyim ben.
<laughs> Aa, Bilal